Merhaba arkadaşlar. Aşklarıyla gündem olan Ümran Seyhan ve Kenan Tosun bu kez kaçmadı. Çift Nişantaşı sokaklarında el ele görüntüler verdi. Biliyorsunuz Serenay Sarıkaya ve Cansu Tosun'un ailesinden olan bu iki çift birkaç haftalar bundan önce de gündemde, şimdi gündemde böyle düştüler. Aylar önce aşk yaşadıkları ortaya çıkan Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan ve Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun Nişantaşı'nda o büyüklüklere yansıdı. Birlikteliklerin ortaya çıkmasıyla eşi Serpil Tosun da bir süre önce boşanan Kenan Tosun yaşam koçu Ümran Seyhan ve Nişantaşı'ndaki evine taşındı. Evet, yasak aşk yaşamalarıyla gündeme gelen ikili artık herkesin.